Takım
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Zula oynuyoruz yine. Evet, başlıyorum, başladım.
Hı. Eşleştiriliyor şu an. Bak. Yarım saat geçmiş. Süre on dakika diyor. Kazanma koşulları. Ben burada böyle normal normal bekleyeyim yani. Ha, bu ateş etme, bu nişan alma. Ha.
Gidip adam öldürmen gerek ama.
Biliyorum oğlum, şu anda ateş edemem, şey yapamam ki. Bunlar silah mı değiştirsem acaba?
Mm-mm. En iyisi bu.
Karambitle iyi oynarım ben bence.
Karambitte almadık ki.
Nasıl ya?
Almadık. Arkadaşlar Ediz oynuyor şimdi.
Ben hiç oynamasını bilmediğim için arkadaşlar kaybedebilirim.
Arkadaşlar o da yeni YouTube kanalı açmayı yeni YouTube kanalı açacak yani. Onun da kanalın ismini koyacağım bir videoma. Açıklamasına yazacağım. Bakarsınız kanalı, güzel videolarını izlersiniz. O da Brawl Stars vesaire oyun videoları çekecek.
Ama kanka benim kanalın videosunun ben adını değiştireceğim.
Tamam, fark etmez. Oyun videosu çekeceğim. Arkadaşlar gerçek kamera alıp dışarıda size futbol videosu çekeceğiz artık.
Gerçek kameraya gerek yok ki. Telefondan çekeriz. Ben çekmiştim. Uy.
Alanda.
Hayır hayır. Şurada iki tane kanat et var. Ya onlar kanat değilmiş. <laughs> Oğlum ben giy giyilen şeye kanat et, et dedim. Oğlum ben ateş edemedim ki. Şarjörü doldurdum. Vallahi. Şurada bir tane adam görmüştüm ben.
Bu arada ben bu oyunda birkaç kez öldüm ha. Hayatımda şu an.
Ya oğlum adam kaçıp kaçıp duruyor lan.
on üç kişi mi öldürdüm? Ben önceki maç on beş kişi öldürdüm.
Oğlum daha maça yeni başladık.
Yeni mi başladım?
Hı hı. Ya ben daha oyuna yeni başladım kanka sen.
Arkadaşlar Ediz de belki kanalında Zula videosu çekebilir, mutlaka izleyin.
Arkadaşlar ben P U B G videosu hiç çekmedim hayatımda. Hiç hayatımda bir kere bile P U B G oynamadım. Belki oynarım. Aman. Uy.
Arkadaşlar Ediz'in ilk oynaması ama mükemmel oynuyor kendisi.
Oh. Allah ekber. Adam dibimdeymiş oğlum.
En son beş kill kaldı ha.
Oğlum ben bayağı bir kill aldım yine. beş altı tane aldım. İlk oynamama rağmen. Gelen ses çok. Oha oğlum attığım uzaklığa bak. Uy.
Ben daha uzaktan vurmuştum.
Oğlum şuradan şuraya kadar vurdum ha. Bayağı bir kill aldım ama ilk oynamama rağmen. yedi tane falan filan aldım da. Derken. Allah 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 Allah. Hayır hayır hayır. Hayır ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum, benim kaçmam lazım kaçmam lazım. Dur. Enerji istasyonu var mı burada?
Ölürsen yine doğuyorum ki oğlum.
Biliyorum oğlum da.
Önceki maç hiç öl...
Ama güzel.
Arkadaşlar bu maçta da bakacağım.
Kaç kill almışım bu arada? İlk oynayışıma rağmen.
yedi kill'in var.
O güzel.
M V P'sin, birincisin. Takımın yarısı zaten çok kötü oynadığı için pro'yuz şu an. Kasa geldi.
Ne?
Kasa geldi diyorum.
Rank atlattım oğlum adamı. beş dakikada rank atlamak. Ha, bu kasayı ben açayım mı kendi emeğimle? Bunu ben açayım mı?
Önce ben açayım. Ben ben. Ben.
Bir tane ben açayım.
Oğlum hayır. Zaten karakterlerin yarısını sen açtın. Alfa, Rosa. Kilit açılabilir. Seviye yükseldik.
Oh. Bu mu açayım?
Bir ben bir sen dur. Bir. Sen açtın. Ben de.
Aa, az önce.
Ben de.
Bunu sen açtın. Bu son. Burada güzel bir şey var galiba. Yokmuş. Aa!
Şu karakteri bir alalım artık biz. Bir karakter değiştirelim.
Karanlık hala çıkartmadık değil mi?
Karambit bilmiyorum ki, bakalım. Cephanelik. Yüreğinden yaralı bizim şademiz. Yüreğinden.
Yaralı benim hikayemiz.
Ben bunu istiyorum, bunu istiyorum. Bunu kullanacağız. Bak şimdiki silahımız bu Edis. Bu. Bunu kullandım.
Arkadaşlar bu arada ben ilk videomu şey olarak şey yapacağım. Aa, yükleyeceğim. Futbol videosu olarak. Onu sakın kaçırmayın. Arkadaşım Mert olacak. Ben olacağım. Başka arkadaşlarım daha olacak. Ronaldo'nun Puskas gollerini atmaya çalışacağız. Bir tane arkadaşımın telefonundan onu denemiştik. Ama sonra ona paylaşmamasını söyleyeceğim. Çünkü ilk ilk kendi kanalıma video yüklemek istiyorum ben. Kendi videomu.
Evet arkadaşlar, şimdi kapatıyorum ve bay bay.
Bay bay arkadaşlar.